Dinleyicimizin yine bu meyanda bir sorusu var. Kâfire Allah razı olsun denir mi?
Denir efendim. Ee, Müslüman ve kafir kim olursa olsun Allah-u Teala razı olsun denir. Hani ilk bakışta daha önce Ehl-i Sünnet alimlerin kitaplarını okumadan önce benim de kafamı kurcalıyordu bu. Allah Allah, ya adam kafir, Allah razı olsun denir mi? Diye böyle zihnime de takılıyordu. Ama Ehl-i Sünnet alimleri o kadar güzel açıklamışlar ki Allah-u Teala senden razı olsun demek, Allah-u Teala seni razı olacağı hale çevirsin demekmiş. Duaymış o. Çünkü kafirin o andaki halinden Allah-u Teala razı değil. Ondan nasıl razı olur? Ona iman, hidayet nasip ederek razı olur. Peki fasık bir mümin, Müslümandır ama fasık günah işliyor. Emirleri yerine getirmiyor. Buna Allah-u Teala razı olsun denir mi? Hani kafir daha şiddetlisi ise ehveni olur. E, o da fasık da aynı şekilde. Allah-u Teala fasıktan razı olmaz. Yani günah işleyen, günaha devam edene razı olmaz. Peki Allah-u Teala razı olsun diyoruz biz. Ha, Allah-u Teala razı olsun demek, Allah-u Teala seni razı olacağı hale çevirsin. Yani bu günahlardan tövbe etmeni nasip etsin, salih bir kul olasın. Kafire de Allah-u Teala sana iman nasip etsin, seni e, iman sahibi bir kul eylesin diye duadır buyuruyor. Onun için Allah-u Teala razı olsun, Allah-u Teala senden razı olsun yahut da e, cümlesi dua olduğu için kafire de Müslümana da söylenebiliyor mu? Evet, söylenebiliyor.